Harmana sererler sarı samanı, harmana sererler sarı samanı. Hiç gitmiyor emirde danın dumanı da kara dumanı. Hiç gitmiyor emirde danın dumanı da kara dumanı. Gel otur yanıma benim sevdiğim. Gel otur yanıma benim.
Allah için duaya, ümmet için amine, buyurun Allah'ın huzuruna boyun bükmeye.
Karşıya bak, karşıya bak.
Buyurun.
Sus sen.
Buyurduk.
Nere?
Sen sus lan.
Sen dur.
Dur. Evet.
Başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi buyurun duaya. Amin.
Amin.
Elhamdülillah, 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 ilahe illallah, subhan sana beylet bir hayırlı yazına erişsin sana bir şükürler olsun. Kacadan beladan esile ölenlere Muhammed, kalanlara semanet, bayrağın sünnetlerini kaca bela venne, hayırlı bayram eyle, bayramısı mübarek eyle, kaca bela venne, düşman sellerinden, kötülüklerden esile, bugün şehit olanların anana babana sabır ihsan eyle, mekanısı cennet eyle, cennet köşe eyle, kabirde yatanların geçmişlerin, adı olmayanların bir Kur'an oturanların kabirlerini nur eyle, mekanlarını cennet eyle, hastalara şifa, dertlere devala ver, ananı, babanı, cümle Müslümanı bağışla, kumanet günü ananı, babanı, cümle Müslümanı bağışla, kazadan beladan esile, kumanet günü bizim yüzlerimizi karartma, kimseye rezil etme, ele güldürme, kumanet günü bizi ananısı babanısı af eyle, cümle Müslümanı af eyle, kaza bela verme, eceli Muhammed'i dindinle, bayrağınısı indinle, şeytana vurdunla, kötü yola sastınla, yalan söyletme, helalından ver haman yedirttinle, kötü yola sastınla, senden başka kimsenin kapını el açmayı başka kimsenin kapısına gelemeyiz.
Amin.
Senden başka kapı yok. Sana sığındık, sana boğun büttü, sana sığındık. Ellerimizi boş gönderme. Hastalara şifa, selleri def eyle.
Amin.
Hayırlısı bol ver, onlara da ver. Kaza bela verme, boş sıraya dala ver. Ne verirsen Hayırlısını ver, apattan, serden, betlenden, kacadan, beladan, sağından, gözünden gelecek belalardan, musibetlerden sana sığınıyorum.
Amin.
Kaca bela verme, ecemisi dindinle, camisi kötülüklerden esirle, kacalardan, belalardan, yalan söyletme, hayırlı kacatla ver, yalan söyletme, betlenden hayırların, hayırlısı bol ver, selleri def eyle, Subhane Rabbi zaten Fatiha. Allah'ım. Ya seni ağlattım, kusura bakma ya.
Allah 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 Allah.
Ya seni ağlattım ya.
Amin.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Ya yüreğini dayandırdım ya.
Sağ ol.
Yüreğim dayanmadı.
Ya ya.
Yüreğim dayanmadı.
Yasin ve Kur'an-ı Tahatin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, El-Rahman zamanı deyamüddin, inna kenasenin nadihin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Subhane Rabbil Celle Alemin, ve selamun aleyhi senin.
Sadakalar.
Allah rızasına Fatiha.
Fatiha.
Allah.
Amin.
Allah razı olsun Muharrem.
Allah ölmüşlerin ruhuna göndersin.
Ver bir de.
Ruhuna değsin.
Hocam ben de oturacağım bir yere ya.
Sandalye lan buraya nereye oturuyor?
Sen, ben kalkayım sen otur.
Ya ama olmaz.
Ya olmaz öyle.
Aman olmaz.
Ya olmaz hocam.
Muharrem gel bakayım bir otur gel.
Tespih nerede lan? 7. Ay filminin afişinde var, gördün mü?
Rabbim hiç eksik etmiyor Ahmet.
He.
Muharrem.
Burada ya tek ya var ya sürü.
7. ayın filminde başrol diyorlar. Doğru mu?
Nereye gidiyorsun?
Lan öbür tarafa oturuyor bak sen.
Başrol mu oynadın? Muharrem.
Çok para almış diyorlar Nejdet filmden.
Muharrem.
Heh.
7. ayın filminde başrol oyuncusu Muharrem diyorlar.
Tespihi de çek, tespihi de çek.
Doğru mu?
Kepçiğim nerede? Bana bir tane hediye kepçik vereceksin.
Nerede?
Çetin beni oraya.
Tespih verin bana.
Ne versin?
Hediye.
Ne?
Hediye güllü olsun.
Ne versin ne?
Güllü ve bir tane abi. Çetin ayında güllü.
Muharrem hani bir de.
Kepçe.
7. ay filminde diyorum bak.
7. ayın.
Namaza da manas diyor.
Sağ ol, parasını yarın öder.
Afişte gösteriyorlar. Başrol Muharrem diyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Kaç para aldın ondan Muharrem?
Hangisinden?
Filmden.
Namaz
Film yok
Otur, kımıldama.
Filmden kaç para aldın?
abi. Bana Çetin'i.
Ya huzurumu bozuyorsun ya.
Manas kes.
Şeyde lan, cenaze ilanı verdi.
Dur dur.
Hadi.
Ben buldum bir dakika.
Öldür şu Fehmi'yi, bir öldür.
Hah buldum. Tamam.
Tamam.
Ya kahveye bak ne kadına.
Aldığın eşyaya para da veriyor mu?
<laughs>
Şu Ha.
Betin'i nasıl bilirsiniz?
Bekir'i iyi biliriz.
Hakkınız helal olsun.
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 Kömün getirdim.
Ha.
Geçsin.
Kömün getir amına koyduğum Betin'ini.
Bekir'e sövdün mü diyor öyle mi?
Ağla Metin ağla.
Kime diyor hala diye?
Hadi gece
Bekir'e diyor.
Sövdün adama.
Gece bir dua edelim be hayır.
Ama sövdün adama.
Bak beni bir dinle.
Dinliyorum.
Ben şişeyi nasıl attım burada? Semizli nasıl?
Nereye attın?
Çöpe.
Sen akıllı adamsın ya. Allah gönderdi seni o çöpe atmak için.
Ağladım Muharrem.
Ya ağladım.
Ağladım.
Semiz umandan gelir. Allah.
Çevreyi temiz tutmak lazım.
Nasıl lazım?
Senin gibi Emirdağ'da 10 tane adam olacak, Emirdağ pırıl pırıl olur.
Tertemiz olur.
Muhterem abi bize sofra duası etti. Bunu güzel
Muharrem bir de sofra duası et. Çay kahve içiyoruz. Hadi bak. Amin diyelim gari.
Dur eller ben.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Buyur.
Benim düğüne kim gelecekti? El kaldırsın.
Sen hepimiz geleceğiz.
Ya el kaldıran olsun.
El kaldırın düğüne.
Ben zaten gel.
Sen?
Tamam.
Takım da hazır. Her şey hazır.
Sofra duasını oku.
Oldu.
Sofra duası.
Olur onu edeceğim. Dur bir.
Hadi bekliyoruz.
Kızın adını
Acele yok, acele yok.
Bana bak bir. Hadi.
Acele etme dur edeceğim ya.
Senin düğünde çiçek getireceğim.
Aklı yok. Acele etse şeytan karışır.
Ben de bir
Dur acele etme edeceğim dersen.
Kimler oynayacak bir de onu Oynayacak olanlar da el kaldırsın.
Dur bakalım bir. Dur bir hocam. Hadi başlayacak.
Şu duayı et de ondan sonra düğüne geçelim. Bir duayı et.
Olur.
Duasız düğün olmaz.
Onu bir tut hocam.
Ha, aç elini.
Biz dua edersin. Sen o yüzüğü de tut.
Hadi. Tut hocam tut.
Duada.
Abi yüzüğüyle dua olmaz, doğru söylüyorsun.
Tamam.
Doğru yüzüğü versen bana onları.
Hadi.
Ver sahibine göre.
Cebine koy. Ha.
Tamam.
Sahibine mi sahibine?
Soyunucun mu? Etme, etme onu.
Ya ya sonunda değil.
Ya.
Düzelteyim.
Ha düzeltiyor. Ha düzeltiyor. Poz veriyor. Ha akıllı kardeş.
Sen de soğunuyor sandın niye?
Soyunuyorum sandım ne bileyim.
Hadi Muharrem.
Ama ben deliyim de öyle.
Amin.
Estağfurullah. Soyunarak yapılan bir dua sandım ben. Nereden bileyim?
Muharrem. Amin.
Edeceğim dur ben dur bir dakika vakit var ben.
Hadi elimizi açtık.
Ben de <laughs> vakit var vakit. Ben saatini bileyim.
İlhan mı gelecek?
Kahve.
Bana da bir çay getir abi. Hayır.
Hayrımam.
Ben milleti yordum yürü bir dua et.
Sen parayı yer
Tamam tamam.
Şunu iç bana gelsin yenisi al.
Al sen iç.
Dur lan edeceğim.
Şunu iç.
Hadi çay iç de öyle et bakalım hadi.
Şeker.
Yarın senden görüşelim. Bir de sen at yeter bana.
Murat'ı yarına bırak. Bugün Murat unut ya. Bugün Necdet'in bak bu abinden yetin.
Ya bir tane al. Ya bir gidelim.
Muharrem bak sana video çekiyor.
Babana da gönül geçsin diyor haberin.
Ne var abi?
Haberin var mı? Muharrem.
Ücret vermedi.
Yarın.
He.
Muharrem.
Ne var orada hayvan?
Muharrem bak video çekiyor sana.
Soner'le nasıl aran? Soner'le.
Hani ya ücret bir şey yok. Yeter ya.
4 kişi var en azından yani.
Vallahi öleceğim.
Allah Allah, lan oğlum evleneceğim, öleceğim.
Peki gece çavula çıkalım.
Evlenmeden ne bu lan ağzında? Hepimiz düğüne geliyoruz.
Hem evleneceğim, düğüne geleceğiniz mi diyor.
Tuncer 60'lık altın takacağız bir daha.
He.
Tuncay abi.
He.
Sen annenin bahçe opunu ben yoldun mu yolmadın mı?
Yoldun doğru. Sağ ol. Temiz bizim bahçe, annemin bahçenin otlarını temizledi. Yoldu. E ama şeyini de aldın yani yövmeye.
Ya aldın da yoldun da yolmadın diye.
Aldın mı? Yoldun pırıl pırıl hepsini temizledin.
Komple yoldun. Atmaya da yoldun. Her yeri.
Attı hepsini.
Dua etmiş Tuncer abi.
Anama ters dua ediyor herhalde.
Benim Muharrem, bizim bahçede de ot var.
Hiç yolmuyor. Hep hasta oluyor anam.
Esat'tan.
Temizleyelim mi?
Necdet'in de otu yol gitti tabii.
Tomuz temizlersen o zaman Belçika'yı veririm işte.
Nejdet şey yapar, yövmeyeni verir.
Ne?
Belçika parası.
Belçika parasını orada evdedir bu para. Bu cebinde fazla almıyor.
Esat'tan yorum vallahi.
Yolar mısın?
Vallahi yorum Esat ya.
Yarın yol.
Yaparım bu işi.
Yapmam bizim bahçeyi tertemiz etti lan.
Ama
Vallahi.
Vallahi bak.
Yarın gel de
Mesleği onun.
yarın var topla.
Bahçede ot koymamış, pırıl pırıl temizledi.
Bir de süpürdün, bir de sildin aman.
Süpürmüş, güzelce temizlemiş.
Yapar mı lan gerçi?
Vallahi ederim ya, niye etmeyin?
Vallahi yaptı lan. Pırıl pırıl yapmış.
Sen yeter paradan haber ver.
Paranı haber ver daha ne?
Yeter.
O zaman bizim Karacalar'da sulama işine de girersin.
O da olur.
Yok yok, ora uzak.
O olmaz. Seni ben Karacalar bileyim ben.
Emirdağ.
Muharrem yarın sabah sizin eve gelir bu kadar bilmiyor.
Muharrem.
Baba kendine
Vallahi ben de sabah ezanında başlar.
Muharrem şahlar ne yapar ya?
eten değil.
Şahlar ne yapar ya?
9'da 3'te gelir.
9'da 3'te.
Daha fikir yok ya.
O zaman olur.
Yani
Esat'tan yorum vallahi. Esat yorarım ben. Niye
Öyle mi?
Abi yapar, hepsini yapar.
yalan söyleyin Esat yorarım.
Ama orada her yer temizlenecek abi.
Sadıkır.
Vallahi ben bir adam tutacaktım.
Vallahi ben varım.
Gece neler?
Ot yolma işini iyi yapıyor bak.
Temizlik.
Vallahi ederim ya.
Hepini o süldü, süpürdü, otları da çöpe çıkarttı.
Komple yoldun.
Hepini yoldu.
Kötü neden yoldun?
Kökten çıkarttı.
Hiç kalmadı.
Vallahi.
Vallahi.
Vallahi Esat ya.
O işi küreği yapamaz.
Kürek falan var mı kürek?
Otları yoldu. Bahçede hiç ot koymadı.
Bir de kes.
Küreğine dibinden çıkarttı.
Kapıya attı.
Bir de
Attı.
Sen tarif et.
desteledim bir de.
Küreklik bir şey yok ya, otlar elinden yolda.
Yok, pisliği nasıl atıyor?
Senin çok büyüktür bahçe o zaman. Bizimkini bir kenara topladı attı.
2 günde yapar ya.
2 günde yapar bahçede yol.
Dinle ne din.
Vallahi beni tut. Başkasına para ver. Elhamdülillah, elhamdülillah, la ilahe illallah sunan sana beyret ver. Hacı dedenin kesesine bol ver, hanesine beyret ver. O yeni evlenenlerin bütün geçmişlerin Hacı dedenin anasının, babasının mekanını cennet eyle. Amcanın Allah'ın ismini dert getir, amcanın babasının kabrini nur eyle, mekanını cennet eyle. Kabrini nur eyle, amcanın herkesin kesesine bol ver. Halibanın beyreti yadadana erisin, sana bir şükürler olsun.
Bana da iyi bir karı de.
Hayırlı nasipler ver. Ezenliğine düşman sellerinden, kacardan beladan esirle, matanısı böldüğüne bayrağın içinde, düşman sellerinden koru bizi kacardan beladan esirle.
Yalan söyletme şeytan olduğun gencini hayırlısını ver ne verirsen. Ölün seninsin ve ne seninsin. Allah'ın kumanet günü ananı babanı cümle Müslümanı affeyle. Kapından kovma, sana sığınır sana başla kapıyı açma el etme Allah'ım. Sen huzuruna boğun bitti. Senden başka kimsenin yok Allah'ım. Bizi kimseye musat eyleme.
Amin.
Senden başka kimimiz var? Sen her şeye kadirsin. Yetimler sahibisin. Kumanet günü bize affeyle. Kimseye güldürme. Kumanet günü bizi bağışla. Eşheden la ilahe illallah diye sana kafana nasip eyle. Şeytan olduğunda esselatu ve selamatı ya Resulallah diye. Subhanallah yücetine Fatiha. Allah kesene bol versin.
Sağ ol. Allah
Ağzına sağlık Muharrem.
Ağzına sağlık Muharrem. Sırlarına kara gidelim hadi. Ayveden o sandık nara gidelim.
İlan edeyim ben Emirdağ halkına.
Tamam ilan.
Sarın şeyleri anarın. Dur diyelim bir dur. Söyleyin. Sarın beyre başlanın, sarın gavatanın, sarın amirler, sarın Emirdağlılar hoş geldiniz.
Tamam.
Devam.
Oldu.
Devam. Devam.
Devamı getir.
Şimdi sıradaki parçamız.
Hadi emlak vergisi falan söyle.
Dur be, dur bir. Ona karışmadı. Hocam. Hocam oturdu onu.
Hadi bir karıştır. Kendi haline.
İlan ettim. Sarın beyre başlanını acele sahneye davet edeyim.
Bırak şimdi belediye.
Ettim.
Et.
Ben yeni böyle konser olunca bir de beni sahneye çıkarttan onlar.
Tamam.
Yarıştığına da.
Tamam.
Kol başta oynasan O zaman olmaz.
Tamam. Tamam.
Beni nasıl çıkartacaksın sahneye?
Vallahi gece sahurda davulcularla oynuyorum.
Ben orada Gurbetçi şenliğinde şimdi Muharrem'i kolbastıya davet ediyoruz diyeceğim.
Ne diyeceğim? Ne diyeceksin?
Sahneye.
Esat'tan olur.
Niye olmayacak? Gelirsin oynarsın.
Tatil de var mı canım bana?
Tabii. Ucunda tatil var.
Bir gün tatil. Esat bana öyle kişi olursa vallahi çağır.
Bir oynatayım bunu.
Senin sesin iyi mi? Bir söyle de duysun adam canım sen.
Dur.
Sesini bilmiyor, bir şey etmiyor adam sen.
Söyleyin de bak.
Söyle hadi duysun.
Hadi bir iyi beğenirse, iyi söylersen ne diyeceğim?
Harmanı severleri söyle.
İyi söylersen o zaman.
Alkışlayacağız.
Söyle alkışlayacak canım.
Para basacağız.
Haydi. Lan bu türkü söylemeyi de bilmiyor.
Bilmiyor herhalde de. Bilmiyor mu yok?
Bir de sahneye çıkacağım.
Yok lan Muharrem biliyorsun.
Sana benim de göstereyim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Senin yüzünü karaya çıkartma.
Hadi.
Bana Muharrem demesinler.
Hadi buyur Muharrem, serbest.
Tamam. <clears throat> Sesin gelsin.
Yumurtanın sarısını iç, o zaman gelir bak.
Bekir sen konuşma.
Dur Bekir.
Bekir dur sen acele etme.
Sen sus Bekir.
Hamana sererler sarı samanı, Eşketli Emirdan'ın dumanı, kara dumanı. Gel otur yanıma benim sevdiğim, gel otur yanıma benim sevdiğim. Eşketli Emirdan'ın dumanı, kara dumanı. Hamana seldiler sarı samanı, Eşketli Emirdan'ın dumanı, kara dumanı.
Harmana sererler sarı samanı, harmana sererler sarı samanı. Hiç gitmiyor emirde danın dumanı da kara dumanı. Hiç gitmiyor emirde danın dumanı da kara dumanı. Gel otur yanıma benim sevdiğim. Gel otur yanıma benim sevdiğim. Ayrılık mı olur harman zamanı da yayla zamanı. Ayrılık olur mu harman zamanı da ekin zamanı.